Arkadaşlar merhaba. Bugün Zeblaze BTalk Lite akıllı saat modelini inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bir yorum bırakmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için Telegram kanallarımıza katılmayı da unutmayın. Şimdi videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar saatimiz 1.83 inç TFT LCD bir ekrana sahip. Ekran çözünürlüğü 240'a 285 çözünürlükte. Çeşitli sensörler var. Nabız, tansiyon, kandaki oksijen gibi sensörler var arkadaşlar. Bunları ölçebiliyor. Saatin 320 mAh bataryası var. Size küçük gibi gelebilir ancak telefon görüşmesi sürekli bağlı bir şekilde bu saat 6 gün boyunca kullanılabiliyor. Bu da gayet güzel bir özellik olarak geldi bana. Ayrıca çok uygun fiyatlı bir saat. Ben AliExpress'ten satın aldım. AliExpress'ten satın aldığım linki ve Türkiye'den bir satış linki bulursam onu da koyacağım. Çok fazla ayrıntıya girmemeye ve videoyu uzatmamaya çalışacağım. Çünkü video izleyince çok fazla izlenmiyor arkadaşlar. Öncelikle saatimizin ekranı gördüğünüz gibi gayet net. Ben okumada herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet güzel bir saat yüzü seçtim zaten. En beğendiğim saat yüzü buydu. 200'den fazla saat yüzü var. 100'den fazla da spor modu var arkadaşlar. Onlara da yeri geldikçe değineceğiz. Soldan sağa çekelim öncelikle. Bakın burada soldan sağa çektiğimizde şurada dokun konuş var. Edirne hava durumu.
Edirne'de sıcaklık 32 derece ve parçalı bulutlu bir hava var.
Buradan gördüğünüz gibi direkt olarak Google Asistan'a bağlanıyoruz. Burada son girdiğimiz bölümler var ve ayarlar sabit burada. Şuradan da menüye girebiliyoruz arkadaşlar. Burası kısa yol bildiğiniz. Yukarıdan aşağı çektiğimizde hızlı ayarlar menüsüyle karşılaşıyoruz. Bu hızlı ayarlar menüsünde ne var diyecek olursanız, bakın bildirim de geldi. Bildirim gelmemesi için şuradan bunu rahatsız etme moduna alabiliriz. Ancak ben yine de kapatayım bunu. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Ben şu an video çektiğim için orta parlaklığa ayarladım. Hemen burada akıllı saat modundan çıkarıp güç tasarrufu moduna alabiliyoruz. Hemen bunun yanında bir kart var. Buradan sosyal medya hesaplarınızın QR kodunu oluşturup telefonun uygulamasından saate aktarabiliyorsunuz. Bunu taratınca hemen sizin sosyal medyalarınıza gidebiliyor. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Burası telefon görüşmesi modunu açma kapatma. Bluetooth 5.1 var arkadaşlar ve iki tane Bluetooth modülü var. Telefonla görüşme için diğeri. Ayarlar bölümüne girdiğinizde burada ekran ayarları, titreşim ayarları, audio Bluetooth yani telefonunuzdan çaldığınız sesleri saatten çalsın mı bu? Düşük güç modu, telefon açık yani telefon görüşmesi açık. Resetleme, sistem ve hakkında bölümü bulunuyor ayarlarda da. Sağdan sola çektiğimizde widgetlar var arkadaşlar. İşte kalp atışı, kandaki oksijen, hava durumunu gösteren bölüm. Şu an 35 dereceymiş. Burada arama ile ilgili ayarlar, tuş takımı, son çağrılar ve kişiler uygulama üzerinden saate kişileri aktarabiliyorsunuz. Birazdan zaten arama yapacağım. Hatta şimdi bir arama yapalım. Hemen Nimet'i bir arayalım.
Teknoloji İzle'den Nimet arkadaşlar. Nimet'i bir arayalım. Eğer açarsa konuşalım onunla.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın.
Birazdan belki bizi arar. Şu an başka biriyle görüşüyormuş. Burada tansiyon da ölçebilen bir saat. Aynı zamanda burada da uyku. Bugün çok uyumuşum. 10 saat 7 dakika. Gerçekten de bugün erken yattım ve evet, Nimet arıyor. Nimet, ne haber?
Alo, gelir senden abi.
İyi, müsait misin?
Müsaitim.
Abi Zeblaze Btalk saati deniyorum. Şu anda videosunu çekiyorum. Seni bir arayayım dedim ama sen meşguldün. Şimdi geri döndün, iyi oldu.
Duyuyorum ama biraz derinden geliyor bana.
Sesim derinden geliyor. Biraz yaklaşayım.
Saati yaklaştır.
Şöyle yaklaştırayım, evet. Şu an nasıl? Şu an iyi mi?
Şu an daha iyi.
Beni anlayabiliyorsun. Herhangi bir duymada sıkıntı yok.
Yok. Az öncekinden çok çok daha iyi.
Senin sesin de gayet iyi geliyor. Hafif bazen bozuluyor ama gayet iyi. Şu an en yüksek sesi aldım. Tabii bunu biraz daha kısık sesi alırsak biraz daha iyi olacaktır. Nasıl gidiyor kanal? Teknoloji İzle kanalının sahibi Nimet. Arkadaşlar şöyle ekrana oturtayım. Sen sesini iyi buldun mu Nimet?
Yani hani bir not verecek olursam 10 üzerinden 6 vereyim. Niye vereyim? Sesi çok yani derinden geliyor. Hani çok yaklaştırman lazım ki senin sesini net duyabileyim. Ama benim
Şöyle kadrajdan çıkarıp bir ağzıma yaklaştırayım. Şu an ses nasıl peki?
şu an çok iyi.
Şu an çok iyi. Şu anki sese göre bir puan verirsen bize.
10 üzerinden 9 veririm.
Evet, temin çünkü arada yaklaşık olarak 30 santim mesafe vardı. Şimdi mesela yine 30 santim mesafeyi aldım. Şu an daha derinden duyuluyordur.
Evet, fark ediyor. Aşağı yukarı yaptığında ses gidip geliyor. Yani ses yükselip
Evet, ağza yakınlaştırarak konuştuğumuzda demek ki konuşma performansı gayet iyi olacak.
bayağı iyi.
Şu an ağzıma yakın zaten.
Aynen, şu an çok iyi.
Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Görüşme performansı da aynen Nimet'in dediği gibi ağzınıza yakınlaştırdığınızda gayet iyi. 30 santim ve civarı uzaklaştırdığınızda, şu an ben kadraja sokmak için 30 santim uzaklaştırıyorum saati. Biraz daha derinden geliyor diyor. Bu normal bir şey aslında arkadaşlar. Burada uyku verilerini gösteriyor dediğim gibi. Müzik çalar, telefonumuzdan çalan müziği buradan kontrol edebiliyoruz. Burada da çeşitli spor modları var. 100'den fazla spor modu var arkadaşlar. Burası kaydır kaydır bitmiyor. Ve işlerine girdiğinizde de farklı kategoriler bulunuyor. Çok fazla ayrıntıya değinmeye gerek yok burada. Tuşa basarak da spor modunu kapatabiliyorsunuz. Yine bildirimler widget'ı. Buraya ekstradan widget'lar da ekleyebiliyorsunuz. İşte alarm widget'ı. Kamera kontrolü, kameraya selfie çektirirken bu saatle kontrol edebiliyorsunuz veya video başlatırken. Bir de isterseniz Daha fazla widget ekleyebilirsiniz. Kronometre, geri sayım gibi bakın burada çeşit çeşit widgetlarımız bulunuyor. Devamında aşağıdan yukarı çektiğimizde bildirimler karşılıyor bizi. Bildirimlerde Türkçe karakter desteği var ancak emoji desteği bulunmuyor. Bildirimlerin kısa yolunun olması çok iyi bence. Yukarıdan aşağı göstermiştik, soldan sağa göstermiştik ve sağdan sola da göstermiştik. Şimdi menüye girelim arkadaşlar. Menüde neler var bunlardan bahsedelim. Aktivite dediğimizde günlük attığımız adımı vesaireyi gösteriyor burada böyle şekilli şüküllü. Telefon görüşmesini az önce göstermiştik. Kalp atışını buradan yaptırıyoruz veya az önce gösterdiğim widgetlardan. Uyku yine az önce gösterdiğim yer. Kan basıncı, tansiyonu ölçebiliyor. SpO2, egzersiz kayıtları ve egzersizlere yine buradan girilebiliyor. Hava durumunu uygulamadan ayarlıyorsunuz. Bir şehir seçiyorsunuz ve seçtiğiniz şehrin kaç derece olduğunu gösteriyor. Bu da güzel. Egzersiz kayıtları, yapılan bir kayıt varsa burada onu gösterecek. Ben spor yapma olayına girmedim hiç açıkçası. Yine mesajlar yani bildirimler burada. Yine az önce gösterdiğim kısa yol uzaktan kontrol burada. Oynatıcı müzik kontrolü yine sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Rahatla, artık bunu bütün akıllı saatlere koyuyorlar arkadaşlar. Nefes egzersizi diyebiliriz. Bence çok önemli bir şeydir. Zamanlayıcı 1, 2, 3, 4, 5, 10 gibi veya daha fazla da özelleştirebiliyorsunuz. Dijital asistan dediğimizde burada konuşarak telefonun asistanına bir şeyler sorabiliyorsunuz. Az önce bir örneğini gösterdik. Alarmları yine saat üzerinden de kurabiliyorsunuz. Uygulamadan da. Stopwatch yani kronometre diyebiliriz buna. Periyot burada adet döngüsü kadınlar için önemli. Koymaları güzel olmuş. Sadece erkeklere yönelik değil akıllı saatler. Yine telefonu bul. Burada bastığınızda durdurur telefon çalma sesini. Oyunlar, 4 tane oyun var. Vakit geçirmek için güzel idare edebilir diyebilirim. Mesela şu uçaklı vurma oyununu oynayabiliriz. Eski Atari oyunları arkadaşlar. Şu şekilde ateş ediyoruz. Ateş edip bu düşmanları vurabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok oynayamadık gerçi. Şuradaki düğme şöyle göstereyim. Sadece ekranı uyandırmaya yarıyor arkadaşlar. Herhangi bir teker vazifesi de yok. Uzun basarak saat yüzlerini değiştirebiliyoruz. Uygulamada 200'den fazla saat yüzü var. Benim en beğendiğim saat yüzü az önce sizlere gösterdiğim, kullandığım saat yüzü olmuştu. Hemen onu bulayım. Yine menüden devam edelim biz. Telefonumu bul. Hesap makinesi var arkadaşlar. Bu şekilde hesaplamalarınızı yaptırtabiliyorsunuz. Ayarlar bölümünde de yine burada ekranda uyku ayarları, parlaklık ayarlarını yaptırabiliyorsunuz. 5 saniyeden 30 saniyeye kadar uyku ayarı var. Ben şimdi video çekiyorum diye 30'a ayarladım. Kadran temalarını yine buradan da değiştirebiliyorsunuz. Titreşim düzeyini ayarlayabiliyorsunuz. Telefondan çalan ses açık olsun mu kapalı olsun bunu ayarlayabiliyorsunuz. Telefon görüşmesi açık olsun kapalı olsun bunu ayarlayabiliyorsunuz. 6 gün telefon görüşmesi açık şekilde kullanabilmek benim çok hoşuma gitti. Fiyatına göre üstün bir performans sergileyen bir akıllı saat olmuş bence. Ben 350 liraya yakın bir fiyata aldım. Ancak şu anki fiyatı nedir bilmiyorum.
Linkini koyarım, bakarsınız arkadaşlar. Ayarlarda yine çeşitli şeyler var. Şunu göstermedim ayarlarda, onu da göstereyim. Ekran ayarlarında olması lazım. Menü görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Bakın şu an böyle bu şekil var. Bu şekil var. Yine böyle bir menü stili var. Bu şekil var. Şöyle ve şöyle. Bunların hepsini tek tek göstermeye gerek duymuyorum. Çok fazla menü stili var. Mesela bu da böyle. Şu şekilde aşağı yukarı çektirebiliyorsunuz. Yani çeşit çeşit menü stili var. Biz gene klasik menü stiline alalım ve devam edelim. Kalp atış sensörü doğru ölçüyor. Oksijen, kandaki oksijen de doğru ölçüyor diyebilirim. Ayarları da çoğunu göstermiş olduk. Şimdi bir bileğime bağlayayım. Kandaki oksijen, tansiyon ve nabzı ölçtürelim. 24 saat nabız ölçme var arkadaşlar. Şöyle yapmaya çalışayım. Buradaki widgetlardan gideceğim. Bir kere basınca ölçmeye başlıyor. Hızlı ölçüyor arkadaşlar. Çok fazla bekletmiyor sizi. 82 çıktı. Hemen buradan kandaki oksijeni ölçtürelim. Dediğim gibi kandaki oksijen ve nabız doğru ölçülebiliyor. Ancak tansiyonun hiçbir saatin doğru ölçebileceğini düşünmüyorum. Ayrıca bu cihazların tıbbi cihazlar olmadığını da söyleyeyim. Bu cihazlar tıbbi bir cihazmış gibi davranmamanızı tavsiye ederim. Kandaki oksijen %98 çıktı. Hemen buradan tansiyonu da bulalım. Tansiyonu da ölçtürelim. Zaten bilekten sıkma veya koldan sıkma diye bir şey olmadığı için tansiyonu doğru ölçme ihtimali çok zayıf. Ama özellik olarak koymuşlar mı? Koymuşlar. Şöyle hemen. Evet, bu da 122.76 çıktı. Genel bir değerlendirme yapmam gerekirse saati ben 6 gün boyunca kullandığım için batarya performansı olarak çok beğendim. Ekranı gayet okunaklı, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yüksek parlaklığa 600 nite kadar yüksek parlaklığa çıkabilmesi çok güzel. Onu söylemedim galiba, söyleyeyim. Güneş altında okunmakta çok aşırı güneşliyse hafiften zorlanabiliyorsunuz ama en yüksek parlaklığı aldığınızda okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Otomatik parlaklık diye bir şey yok. Olsa güzel olurdu ancak bu fiyat bandında veya çok yüksek fiyat bantlarındaki cihazlarda bile otomatik parlaklık özelliği ne yazık ki bulunmuyor. Bu Huawei'nin son çıkan 6000-7000 liralık saatleri var. 4000, 5000, 6000 dolarlarında dolaşan saatleri. Onlarda otomatik parlaklık koymuşlar nihayet. Adım ölçeri doğru, herhangi bir sıkıntı yok. Honor Band 6'ya göre bir miktar %5 %10 arası daha az adım sayıyor diyebilirim. Adım sayma konusunda da ben bir sıkıntı yaşamadım. Saatin şarjını uygulamadan yüzdelik şekilde görebiliyorsunuz. Saat yüzünden göremiyorsunuz. Şuradaki şu yuvarlak kadranın bakın yarısından çoğu dolmuş. Şu anda yani benim şarjım %40-45 civarlarında kalmış oluyor. Bu şekilde bir güç simgesi koymuşlar buraya. Uygulama üzerinden nabız falan ölçtürebiliyorsunuz arkadaşlar.
İşte günlük adım sayısına, uyku takibini yapabiliyorsunuz. Uyku takibini de bahsedeyim. 5 gece uykuyu ölçtürdük diyelim. Üçünde doğru, ikisinde yanlış gibi bir değer alıyoruz. Yine saatin şarjını buradan görebiliyoruz. GPS üzerinden egzersiz kayıtlarını yaptırabiliyoruz. Bakın saatin şarjı şu an kaçmış? Şu an %50'ymiş. Ben %40-45 demiştim. Umarım ekran belli oluyordur. Saat yüzlerini buradan değiştirebiliyoruz. Uygulaması gayet iyi. Uygulamada üyelik açma yok. Sadece kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Herhangi bir mail falan girmiyorsunuz. Bu da hani başka bir saate geçtiğinizde eski verilerinize ulaşamamanız anlamına geliyor ama Google Fit ile bağlantı yapabiliyorsunuz. Uygulama da gayet şık, güzel. Uygulamada koyu tema desteği yok. Onu söyleyebilirim. Saat yüzleri de burada. Bakın saat yüzlerini kaydırdınız. Şuradan artıya bastığınızda burada 200'den fazla saat yüzü karşınıza çıkıyor. Kaydıra kaydıra bu şekilde saat yüzü seçip saate aktarabilirsiniz. Saat yüzleri de çoğu kişinin hoşuna gidebilecek saat yüzleri. Arkadaşlar ben en çok bilgi veren, en çok bilgi alabildiğim saat yüzünü seçtim. Uygulamada kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umarım saat hakkında merak ettiğiniz bir şey kalmamıştır. Son bir şarjını da size göstereyim. Şöyle bir kablo uzattım USB'den. Saatimizin şarjı bakın şöyle manyetik yapıda bir şarj. Buraya saatin şurada iki tane manyetiği var. Bilmiyorum görülebiliyor mu? Şöyle göstereyim. Buraya bunu yapıştırdığınızda saati de şöyle çevireyim. Saat yaklaşık olarak 1,5 saat içinde şarj olabiliyor. Gördüğünüz gibi ekranda da şarj oluyor yazıyor arkadaşlar. 1,5 saatte şarj olup telefon görüşmesi bağlı şekilde 6 gün gidiyor. Telefon görüşmesini sürekli bağlamazsanız 10 günleri 15 günleri bulacaktır. Veya bu sizin ne kadar telefon görüşmesi yaptığınızla da alakalı. Ben ara sıra telefon görüşmesi yaptım. Bana 6 gün gitti. Siz her gün saatlerce yaparsanız size daha az gidecektir. Bu bataryayla 280 dakikaya kadar saat üzerinden konuşabildiğiniz yazılıyordu ama o da ayrı bir bilgi. Ben böyle bir değer alacağımızı çok düşünmüyorum ama saat genel performans ve fiyat dengesini gözettiğimizde oldukça iyi, oldukça kaliteli bir saat olmuş. Gövde de plastikten arkadaşlar. Şu kayış silikonlar 20 mm uzunluğunda 20 mm'lik herhangi bir kayışla değiştirme şansınız da bulunuyor. Gayet yumuşak, benim bileğimi rahatsız eden bir yapısı yok. Sensörlere de bakın. Şurada şöyle göstereyim. Sensörler de oldukça kaliteli sensörler. Zeblaze markası zaten bu saat işinde DTNO1 firması ve Lenfo firması ile beraber Çinli ünlü saat üreticileri, tabi yüksek fiyatlı markalardan bahsetmiyorum burada. Daha uygun fiyatlı markalardan bahsettiğimizde böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir yorum yazmayı, beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca indirimli ürünlerden faydalanmak için Telegram kanallarımıza hepinizi bekleriz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.